Herkese merhabalar. Bugün Zeynep'le beraber mutfaktayız. Küçüklüğünden beri hep mutfakta bize her şeyde yardımcı oluyordu. Kek yapmayı çok seviyor. Artık tarifi ezberledin, değil mi?
Evet.
<laughs> Hep küçüklüğünden beri dediğim gibi YouTube'a video çekip koyalım, kek yapalım anne diye çok isterdi. Biz de o isteğini gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Ne yapacağız bugün, anlat bakalım.
Siyez unundan kek yapacağız.
Evet, siyez unuyla daha sağlıklı kekler yapıyoruz.
Ve tadı daha güzel oluyor.
Evet, hadi bakalım. Malzemelerimiz klasik kek malzemeleri, ekstra farklı bir şey kullanmıyoruz. 2,5 bardak siyez unu, 3 yumurta, 1-1,5 bardak arzunuza göre şeker, 1 bardak ayçiçek yağı, 1 bardak süt, kabartma tozu ve şekerli vanilin. Hadi şimdi Zeynep bize keki yapmaya başlasın.
İlk önce 3 yumurtamızı döküyoruz. Biz bunları önceden hazırladık zaten. Şimdi de şeker. Şimdi de karıştıralım. Şimdi sütümüzü ekleyelim. Sütümüzü ekledikten sonra yavaş karıştırıyoruz. Süt etrafa dağılmasın diye. Şimdi de yağımızı ekleyelim. Yine yavaş karıştırmamız gerekiyor.
Biz bu keki sade yapacağımız için kakao koymayacağız.
Evet, sütümüzü, ayçiçek yağımızı koyduktan sonra karıştırmaya devam ediyoruz. Ben sana yardımcı olayım istersen. Şimdi neyi dökelim?
Kabartma tozu.
Kabartma tozumuzu. Sen karıştır.
Bunu vanilimizi de dökelim. Hepsi birer paket.
Küçükken Zeynep kek yaparken tabii biraz küçük olduğu için tam karıştırmayı yapamıyordu. Ama ben o üzülmesin diye ona bir şey uydurmuştum. Değil mi? Böyle bir oyun yapıyorduk işte. Anne eli değsin. Şimdi annenin gücünü de deneyelim kekte diye. O da alkışlıyordu, çok seviniyordu. İstersen şimdi yine anne eli değsin mi?
Olur.
Değmesin mi? Değsin, tamam.
Birazcık topaklandı çünkü.
Evet. Birazcık topaklanıyor ama onu da zaten çırparak geçiriyoruz. Zeynep'in kekleri çok meşhur. Bütün sülaleye yaptı. <laughs> Kabarması, tadı, kokusu.
Çok güzel oluyor. Annem keki yapınca çok fazla kabarmıyor. Hatta ben yapınca çok fazla kabarıyor, altına da taşıyor.
Evet, fırınlarımızı genelde Zeynoş'un yaptığı kekler kirletiyor.
<laughs>
Çıkartmak bana kalıyor. Şimdi sırada siyez unumuz var.
2,5 bardak.
2,5 bardak. Ben yavaş yavaş eklerken sen karıştır istersen.
Niyeyse bu kadar fazla artık.
Normalde de zaten 2,5 kullanıyorduk.
2,5 bardak oluyor da. Niye bu kadar fazla koyuyoruz ki onu? <laughs> Hep o. Niye 2,5 yani? Niye bir değil? Niye yarım bardak değil?
Neden acaba? İstersek 1,5 bardak da koyabiliriz.
Ama o zaman da küçük olur.
Ölçüler. Evet, bu tamamen bizim kendi deneye deneye yıllardır yaptığımız kek tarifimiz, değil mi? İstersen ben yapayım.
Yani o zaman da yarı yarıya ölçek olur. Yani bir paket kabartma tozu yerine yarım paket.
Evet. Islak kek. Geçenlerde ıslak kek yapmıştı. Harikaydı tadı. Şimdi yine anneyle değsin.
<laughs> Karıştıramadım. Kase küçük geldi.
Evet. Biz şimdi kekimizi fırına atacağız. Siz bizi izlemeye devam edin. Kekimizi çırpmamız bitti. Şöyle yakından göstereyim. Siyez unuyla biraz daha yoğun bir kıvamda oluyor. Biz o kıvamı görün istediğimiz için içine hiçbir şey katmadık. Ve Zeynep bizim bütün kek kalıplarımızdan kekleri taşırdığı için böyle bir cam borcam da yapacağız kekimizi.
Şimdi de kekimizi kabına dökeceğiz. Ondan sonra fırına vereceğiz. 180 derecede fırınımızın durumuna göre pişireceğiz.
Şimdi de borcama koyduğumuz kekimizi fırına koyacağız. Açalım. Şöyle geçeyim. Buradan 180 dereceye ayarlıyoruz. Bastırmam mı gerekiyordu anne?
Yok, sadece çevirmen yeterli.
Şey açmadığımız için öyle.
Evet.
Biz altlı üstlü yapıyoruz. O şekilde daha iyi oluyor. Şimdi sabırsızlıkla kekin pişmesini bekliyorum. Acaba siz de benim gibi sürekli annenize kek pişti mi, kek pişti mi diye soranlardan mısınız? Yorumlara bekliyorum.
Evet, şimdi kekimizi çıkarttık. Dilimleyip servis yapacağız. Afiyet olsun bize.